Merhaba arkadaşlar. Hücre zarından madde geçişlerinin ikinci videosunda küçük moleküllerin geçişinden bahsedeceğim size. Küçük moleküller nelerdi? Monomer yapıda olanlar ve daha küçük olanlar. Yani su, gazlar, iyonlar ve monomerler, vitaminler küçük molekül. Şimdi aktif taşıma ve pasif taşıma olarak ikiye ayırmıştık küçük moleküllerin geçişini. Aktif taşımadan bir başlayalım. Aktif taşıma, maddelerin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru yapılan bir geçiş. Azdan çok olduğu yere. Ve bu yüzden az yoğundan çok yoğuna doğru geçiş olduğu için A T P harcanarak gerçekleştirilen bir olay. Bu sırada aktif taşıma sırasında taşıyıcı proteinler ve enzimler görev alıyor. A T P kullanıldığı için, harcandığı için de ölü ortamlarda gerçekleşmiyor. Bilmeniz gereken diğer bir konu aktif taşımanın her iki yönde de olabileceği. Yani hücre içinden dışarıya da küçük molekül aktif taşımayla atılabilir ya da hücre dışından içeriye de alınabilir. Şöyle düşünün. Gitmek istediğiniz bir konser var. Biletleri tükendi. Kara borsada biletler normal fiyatının on katına satılıyor. Ama çok gitmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Parayı bastırıp o bileti alacaksınız. İşte aktif taşıma da böyle. Hücre alması gereken molekülü A T P'sini harcayarak içeriye alıyor. Ya da dışarı atması gerekirse yine o A T P'yi harcayarak onu dışarıya atıyor. Şimdi sorularda aktif taşıma ile ilgili şu şemayla çok sık karşılaşacaksınız. Ben burada yazdım hangi bölge hücre içi, hangi bölge hücre zarı, hangisi hücre dışı. Üç bölgeye ayrılmış bir grafiktir bu. Çok sık karşınıza gelir dediğim gibi. Şimdi burada X molekülünün hücre içinden hücre dışına aktif taşımayla atıldığını görüyorsunuz. Nasıl anlıyorsunuz aktif taşıma olduğunu? Bakın şurada bir A T P hidrolizi gerçekleşmiş. Şimdi soru da ben verdim ama vermeyebilir size. Hangi bölge hücre içi, hangi bölge hücre dışı? Nasıl anlayacaksınız? Bir kere ortadaki hücre zarı olduğu kesin. Diğerleri için de yüzde elli şansınız var. A T P'nin harcandığı taraf hücre içidir arkadaşlar. Hidroliz edildiği taraf. Şimdi bakalım burada bir Y molekülü var. X molekülü bu Y'ye bağlanıyor. Hücre zarında Y ile birlikte dışarıya çıkıyor. Y yine yerine geri dönüyor. İşte bu Y nedir? Y taşıyıcı proteindir. Peki ne göreceksiniz bir de? Enzim göreceksiniz bu tarz sorularda. Şurada ve burada. O enzimler ne iş yapıyor? X molekülünü taşıyıcı proteine bağlıyor ve taşıyıcı proteinin içi bittiğinde de başka bir enzim o proteinden ayrılmasını sağlıyor X molekülünün. Şimdi başka bir şema üzerinde aktif taşımayı görelim.
Burada yine şema halinde şu eşkenar dörtgen şeklinde ifade edilmiş molekülün taşıyıcı proteine bağlanarak hücre içine alınmasını görüyorsunuz. Bakın, moleküllerin sayılarına bakın. Hücre içinde daha fazla, hücre dışında daha az. Azdan çok yoğun olduğu ortama A T P ve taşıyıcı protein kullanılarak yapılan bir taşıma bu. Aktif taşıma ile ilgili bilmeniz gerekenler bunlar gençler. Şimdi e, hücre zarından madde geçişlerinde A T P harcanan üç olaydan bahsettik şimdiye kadar. Bir tanesi endositozdu, diğeri egzositozdu, üçüncüsü de aktif taşıma. Bu üç olay dışında A T P harcanarak taşıma yapılmıyor. Bunu bilelim. O yüzden şöyle bir tablo halinde görmenizi istedim bunu. Endositoz büyük moleküllerin içeriye alınmasıydı. Egzositoz büyük moleküllerin dışarıya atılmasıydı, hücreden dışarıya. Aktif taşıma ise küçük moleküllerin yine A T P harcanarak her iki yönde de taşınması olayıydı. Bu olayların üçünde de gençler A T P harcanır, enzim kullanılır, canlılık şarttır. Bunları unutmayalım. Gelelim pasif taşımaya. Pasif taşıma maddelerin kendi kinetik enerjileriyle çok oldukları yerden az oldukları yere geçmeleridir. Hep şu örnek verilir. Sınıfın bir köşesinde bir parfüm sıkılsa ya da kolonya dökülse bir müddet sonra o parfümün, kolonyanın kokusunu sınıfın her tarafından hissedebilirsiniz. Bu bir difüzyondur. Difüzyonda suyun geçişi, suyun difüzyonu özel bir isimle adlandırılıyor. Buna ozmoz diyoruz. Diğer moleküllerin geçişi ise hücrede basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak iki farklı şekilde ele alınır. Demin de anlattığım gibi pasif taşıma maddelerin çok oldukları yerden az oldukları ortama kendiliklerinden geçişidir. Bu geçiş normalde iki tarafın yoğunluğu eşitlenene kadar sürer. Madde kendiliğinden geçtiği için hücrenin A T P harcamasına gerek yoktur. Bu yüzden cansız ortamda da gerçekleşebilen bir olaydır difüzyon. Basit difüzyonla kolaylaştırılmış difüzyonun farkı ne peki? Şurada şekilden daha rahat anlayabilirsiniz. Bakın hücre zarının dışı ve içindeki madde yoğunluklarına bakın. Madde çok olduğu yerden az olduğu yere doğru kendisi geçiyor basit difüzyonda. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise maddenin geçişinde bir taşıyıcı protein görev alıyor. Yine çoktan aza. Yalnız bir şeye dikkat etmemiz lazım. Eski kaynaklarda taşıyıcı proteinle birlikte enzim kullanıldığından da bahsediyor. Bu yine yanlış bir tanımlama. Kolaylaştırılmış difüzyonla basit difüzyonun tek farkı taşıyıcı protein kullanılması. Küçük bir örnekle difüzyonu görelim şimdi. Şurada hücre içerisinde yüzde on sodyum yoğunluğu var. Hücrenin bulunduğu dış ortamda da yüzde otuz düzeyinde sodyum bulunmakta. Ne olur difüzyon kurallarına göre? yüzde otuzluk bölgeden hücrenin içerisine sodyum geçmeye başlar. Bu geçiş ne zamana kadar sürer? İki taraf eşitlenene kadar. Yani burada otuz ile onu toplayın on, ikiye bölün. Her iki tarafın yoğunluğu yüzde yirmi olana kadar difüzyon devam eder. Yalnız yanlış anlaşılmasın burası. Her iki taraf eşitlendikten sonra difüzyonla madde geçişi olmaz da diyemeyiz. Neden? Şuradakini düşünün. İki tarafta yüzde üç. Difüzyon devam eder. Ancak giren madde kadar çıkan madde de olacaktır. Bu yüzden her iki tarafın yüzdeleri değişmeyecektir. Peki, aktif taşımadan az önce bahsettim. Şu yüzde üçlük glikoz seviyeleri iki tarafta eşit. Hücre buradan glikoz alsa içeriye, geçiş yönü böyledir desek ne yapmış deriz? Şu eşitliği bozan her türlü taşıma küçük moleküller açısından ele aldığımızda aktif taşımadır. Bakın şurada fazla olan sodyumun hücre içerisine kendiliğinden geçişi, eşitlenene kadar geçişi difüzyondur. Her iki taraf eşitse oradan içeriye hala madde geçişi varsa o zaman hücre aktif taşıma yapmıştır deriz. Bir örnek daha göstereceğim. Yalnız bu U borusu örneğini özellikle ozmoz sorularında göreceksiniz. Ozmozu birazdan anlatacağım. Şu an lütfen sadece difüzyon açısından bakın. Şurada arada bir bağırsak zarı konulmuş bir U borusu var. A kolu, B kolu. Bağırsak zarı yerine seçici geçirgen zar da diyebilir. Hücre zarı gibi düşüneceksiniz bunu. Burada yüzde on glikoz yoğunluğu var. Burada yüzde iki glikoz yoğunluğu var. Difüzyon olarak düşündüğümüzde sadece ne bekleriz? Glikozun A kolundan B koluna doğru her iki tarafın glikoz yüzdeleri eşitlenene kadar geçmesini bekleriz. Ozmozda biraz daha bir farklılık ekleyeceğiz bu şemaya. Ozmoza geçmeden difüzyon hızını etki eden faktörlerden de bahsedelim. İki ortam arasındaki yoğunluk farkı difüzyon hızına etki eder. Nasıl etki eder? İki ortam arasındaki yoğunluk farkı ne kadar fazlaysa difüzyon hızı o kadar yüksek olur.
Geçen molekülün büyüklüğü difüzyon hızına etki eder. Küçük moleküller daha hızlı geçer. O zaman molekülün büyüklüğünün artması difüzyon hızını azaltır diyebiliriz. Hücre zarından geçiş kolaylığında bahsetmiştik. Yağda çözünme ve yağı çözme. Yani A, D, E, K vitaminleri ve yağı çözen eter gibi, alkol gibi, benzen gibi bileşikler daha hızlı geçer, difüzyonları daha hızlı olur. Hücre zarındaki por sayısı difüzyon hızını nasıl arttırır? Şöyle arttırır. Şuraya ufak bir şekilde çizeyim. Şu bir hücre olsun. Por geçit demek. Bu hücrede üç tane geçit olsun. Aynı ortamda, bulunduğu ortamda başka bir hücre olsun. Onun beş tane geçiti olsun. Hangisinde difüzyon daha hızlı olur? Tabii ki daha çok geçişi olan da, geçitleri olan da, porları olan da daha hızlı olur. Kanal proteinleri kolaylaştırılmış difüzyon açısından önemli. Kanal proteinin çapı da difüzyon hızını arttıran bir faktör. Buna da hızlandıran diye yazalım. Molekülün yükünden de bahsetmiştik. Neydi? Nötrler en kolay geçiyordu. Ondan sonra negatif yüklü iyonlar geçiyordu. En zor pozitif yüklü iyonlar geçiyor demiştik. Basınç aslında şu madde yoğunluğuyla da bağlantılı bir şey. İki ortam arasındaki basınç farkı arttıkça difüzyon hızı artar. Burada bakın birçok faktörde aşağı yukarı oklarla gösterdim. Molekülün büyüklüğünün artmasının difüzyon hızını yavaşlattığını bilmeliyiz. Difüzyon hızına etki eden faktörlerden ekleyeceğimiz en son faktör de sıcaklık. Sıcaklık difüzyon hızını arttırır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Canlılık söz konusu olduğunda sıcaklığın belli düzeyin elli elli beş derecenin üzerine yükselmesi enzimlerin ve proteinlerin denatüre olmasına sebep olur. Bu yüzden sıcaklık belli bir düzeye kadar arttırır. Sıcaklığın difüzyon hızını arttırmasının sebebi e, moleküllerin kinetik enerjilerini arttırmaları. Bunu da unutmayalım. Peki şu kolaylaştırılmış difüzyonla basit difüzyona geçelim. Burada biraz sonra başka bir şemada daha göstereceğim size. Su arkadaşlar kolaylaştırılmış difüzyonla geçiyor büyük oranda. Amino asit ve glikoz kolaylaştırılmış difüzyonla geçiyor her zaman. Bunu da bilin. Şimdi şemamıza bakalım. Gördüğünüz şemada difüzyon şekilleri görülmekte. Bakın gazlar A, D, E, K vitaminleri, yani gazlar dediğimde oksijen, karbondioksit olabilir arkadaşlar, azot gazı olabilir. Hücre dışından içeriye fosfolipid tabakasından geçiyor.
Kanal proteini ya da kolaylaştırılmış difüzyon yöntemiyle su, glikoz, B ve C vitaminleri, mineraller ve amino asitler bu yoldan geçiyor. Şimdi e, yanılmıyorsam iki bin dört yılındaydı. E, hücre zarında aquaporin adı verilen suyun geçebildiği kanallar keşfedildi ve bunu keşfeden bilim insanı Nobel ödülü aldı bu buluşuyla. O zaman neler kolaylaştırılmış difüzyonla geçer bilmemiz lazım. Su, glikoz, B ve C vitaminleri, mineraller yani sodyum, potasyum, kalsiyum gibi amino asitler her zaman kolaylaştırılmış difüzyonla geçer. Karşınızdaki şekilde şurada difüzyon, burada aktif taşıma şematize edilmiş. Bakın pasif taşımaya yani difüzyona bakalım. Şurada fosfolipid tabakası arasından basit difüzyon, kanal proteini ya da taşıyıcı proteinle geçiş kolaylaştırılmış difüzyon olarak gösterilmiş. Her üçünde de basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonda maddenin çok yoğundan az olduğu tarafa geçişi söz konusu. Aktif taşımada ise madde az olduğu yerden çok olduğu yere taşıyıcı protein kullanılarak A T P harcanarak geçiş yapıyor. O zaman biz aktif taşıma ile pasif taşımanın ortak ve farklılıklarını belirleyebiliriz. Sırf şu şekle bakarak. Aktif taşıma ile kolaylaştırılmış difüzyonda ortak olan yan taşıyıcı proteinlerin varlığı. Fark nedir? Aktif taşımada A T P harcanır, enzim kullanılır. Evet, aktif ve pasif taşımayı bitirdik. Daha doğrusu difüzyonu bitirdik. Ozmozu da üçüncü videoda anlatacağım gençler size. Ee, sonrasında da soru çözüm videosu çekeceğim. Şimdilik bunları tekrar edin. Görüşmek üzere.